Uzun süre suyla temas ettiğimizde cildimiz neden buruşuyor hiç merak ettiniz mi? Ben ettim, araştırdım, anlatıyorum. Ben bunun sebebinin hücrelerimizin suyu emmesi ve şişmesi olarak düşünmüştüm ama tam olarak öyle değilmiş. Bu olayı araştıran doktorlar sinir hasarı yaşayan hastalarında bu durumun yaşanmadığını gözlemlemiş. Yani aslında olay sinir sistemimizle alakalı. Suya uzun süre maruz kaldığımızda sinir sistemimiz parmaklarımızdaki kan damarlarını büzüyor ve bu nedenle de derimiz buruşuyor. Peki neden böyle bir olay oluyor ve evrimsel süreçte bunun yeri nedir? Bazıları bunun kaygan yüzeylere daha iyi tutunabilmemiz için gelişmiş bir refleks olduğunu söylüyor. Peki parmaklarımız neden sürekli buruşuk değil madem böyle de bir avantajı varsa? Çünkü kırışık parmakların ucundaki doku reseptörleri pürüzsüz parmaklara kıyasla daha az hassas olurdu. Bu da aslında küçük nesneleri tutma ve kontrol etme yeteneğimizi azaltabilirdi. Aslında vücudumuz evrimsel anlamda en pratik stratejiyi geliştirmiş. Kuru ortamda pürüzsüz ve hassas parmak uçlarına, ıslak ortamda ise kaymayı engelleyen buruşuk parmak uçlarına sahip oluyoruz.